Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Akın Akınözü Sandra Pastırmacıyan ile yaşadıklarına pişman olduğunu söyledi. Hercai'nin yıldızı Miran karakterine hayat veren Akın Akınözü oldukça özel hayatına dair yaşamını gözler önünde sergilemiyordu ve uzun bir süredir beraber olduğu Sandra Pastırmacıyan ile olan ilişkisini ise gözlerden uzak yaşıyordu. Ancak son dönemlerde magazin kulislerinde konuşulan bilgiye göre Akın Akınözü ve Sandra Pastırmacıyan ayrılmıştı. Ancak öyle bir şiddetli ayrılık olmuştu ki adeta Sandra Pastırmacıyan Akın Akınözü'nün sanat hayatını bitirecek bir hamlede bulundu ve magazine öyle bir haberler yansıttı ki Akın da bu durumdan dolayı Sandra Pastırmacıyan'a çok pişman olduğunu ve bir daha asla Sandra ile aşk yaşamayacağını söyledi. Çünkü Sandra Akın'a olmadık bir haberler yaptırdı ve böylelikle Akın'ı hayranlarının gözünden düşürmeye çalışsa da Akın Akınözü hayranlarının gözünde her zaman bir numara olarak kalmaya devam etti. Sizler de Akın Akınözü'nü seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.